Evet, beş T N T'lik alan patlatıyormuş. yirmi x var. Neyse, orayı sonra patlatırız. Şurada bir yirmi x'i denemek istiyorum. Büyük ihtimalle suya kadar gelecektir. Bayağı büyük. Aynen öyle. Tamamen yok etti burayı. Patladı şu an. Evet. Tahmin ettiğim gibi inanılmaz büyük bir etki oluşturdu. Cobblestone House'ı patlattık. Hadi uçalım. Uçamıyoruz. Uçalım. Cobblestone bir ev yaptı. Hemen içine girip bakalım. İçine meşalesini de koymuş. Mis gibi. Crafting table'ını da koymuş. Yere halı mı döşedi yoksa yeri farklı bir yere halı döşemiş. Wood House çok daha iyi oldu bu arada. Brick House'u yapalım. Sonra Digging T N T var. Yerin altına kazacak gibi. Brick House en iyisi oldu bu arada herhalde. Aynen. Pardon, evi yaktım birazcık. iki tane, üç tane sandık, üç tane fırın, bir tane crafting table koymuş. Tek blokta mı kazdı? Hmm. Tek blokta bayağı derine kazmış. Orada bir T N T beş yüz patlatmamız yok mu? Bence var ya, hadi patlatalım. Sonra içimizde kalır falan. Ya ben üç tane istiyorum. Bir tanesi beni kesmez. Şöyle biraz yukarıya çıkalım. Oy. Oy. Oğlum. Tepeye etki oluşturuyor. Yo. Yok olmuş her yer. Elmas mı la o? Oo, elmasları elmasları çok kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Bu çok daha geniş bir şekilde yerin altına kazıyor. Baya baya derine kazmış. Yani çok büyük bir alanı patlatmadı. Sadece yuvarlak bir şekilde. Floating Island'ın ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle yukarıya bir yere koymak istiyorum. Sanki bir ada oluşturacakmış gibi havası var ama. Evet, ada oluşturdu. Normal, sıradan bir ada. Aynen, devasa bir okyanus oluşturdu. Bilmiyorum. Öğreneceğiz. Ha. Böyle bir şeymiş.
Oo. Bunlar neydi ya? Gast mıydı? Bayağı yanarlı dönerli bir şey oluşturdu. Fire türü var. Direkt fire. Ateş. Çok daha fazla değil. Freeze var. Dondurma. Ha, bu da çok değilmiş.